Bugün zihnimizi açacak ve ruhumuzu besleyecek bir yolculuğa çıkıyoruz. İkilikleri aşan, derin anlayışlarıyla hayatımıza yön verecek bir bilgelik kaynağına, İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye doğru ilerliyoruz. Büyük fıkıh bilgini, Hanefi mezhebinin kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin ilmi faaliyetleri yanında ticaretle de meşgul zengin bir zat olduğu malumdur. Bu büyük insan gündüz öğleye kadar mescitte talebelerine ders verir, öğleden sonra da ticari işleri ile uğraşırdı. Bir gün ders verdiği sırada bir adam mescidin kapısından seslendi. "Ya imam, gemim battı." İmamın ticari mal taşıyan gemileri mevcut. İmam-ı Azam bir anlık tereddütten sonra elhamdülillah dedi. Bir müddet sonra aynı adam yeniden gelip haber verdi. "Ya imam, bir yanlışlık oldu, batan gemi senin değilmiş." İmam bu yeni habere de elhamdülillah diyerek mukabele etti. Haber getiren kişi hayrete düştü. "Ya imam, gemim battı diye haber getirdik, elhamdülillah dedin. Batan geminin seninki olmadığını söyledim, yine elhamdülillah dedin. Bu nasıl hamd etme böyle?" İmam-ı Azam izah etti. Sen gemim battı diye haber getirdiğinde iç alemimi, kalbimi şöyle bir yokladım. Dünya malının yok olmasından, elden çıkmasından dolayı en küçük bir üzüntü yoktu. Bu nedenle Allah'a hamd ettim. Batan geminin benimki olmadığı haberini getirdiğinde de aynı şeyi yaptım. Dünya malına kavuşmaktan dolayı kalbimde bir sevinç yoktu. Dünya malına karşı bu ilgisizliği bağışladığı için de Allah'a şükrettim. O sadece bir din bilgini değil, aynı zamanda hikmetin, adaletin ve ahlakın sembolüydü. EbuHanife sekizinci yüzyılda yaşamış olan büyük bir İslam alimi ve fıkıh imamıdır. Zekası ve derin kavrayışıyla İslam dünyasında önemli bir yer edinmiş ve insanlara bilgi ve hikmet yolunda rehberlik etmiştir. Şimdi bu büyük düşünürün yüreklerimize dokunan, hayatımıza ışık tutacak hikmet dolu sözlerine geçelim. Bilgisiz kişilerle özellikle dini konularda tartışmaya girme. Her kim sana soru sorarsa sadece sorusuna cevap ver. Meseleyi fazla dağıtma. Talebelerine sanki onlar senin çocuklarınmış gibi eğil ki onların ilme arzuları artsın. Biri arkandan çağırınca ona kulak verme. Çünkü arkalarından ancak hayvanlar çağrılır. Namazlardan sonra kendine ait bir virdin. Allah'ı zikir, şükür, Kur'an tilaveti ve dua olsun. Her ay oruç tutacağın belirli günlerin bulunsun. Bu konuda başkaları seni örnek alsın. Eşyalarını rastgele insanlara değil, güvendiğin kişilere teslim et. İşlerini de onlara gördür. Olgunluğa erişmemiş yeni yetişmelerle çok konuşma. Senli benli olma. Çok gülmekten sakın. Çünkü o kalbi öldürür. Cimrilikten sakın.
Aç gözlü ve yalancı olma. Saçmalama. Her işinde mürüvvetini, insanlığını muhafaza et. Bir toplum seni öne geçirmedikçe ne namazda ne de başka işlerde onların önüne geçme. Ezan okunduğunda hemen mescide koş. Senden başkalarının yaptığından daha çok ibadet ve taatte bulunmaya çalış ki ilmin meyveleri üzerinde görülsün. Dünyalıklarına ve bulunduğun haline güvenme. Çünkü Allah tüm bunlardan seni hesaba çekecektir. Avam arasında ne gül ne de tebessüm et, yılışık olma. Kazançsız ve azıksız on yılda kalsan ilimden yüz çevirme. Çünkü ilimden yüz çevirdiğinde maişet derdi. Geçim sıkıntısı sana musallat olur. Dünyaya çokça haris olma, gönül zenginliği içinde ol. Fakir olsan bile kanaatkarlığını, gönül zenginliğini ortaya koy. Avamın, sıradan seviyesiz ve bilgisiz insanların arasında sorulmadan rastgele konuşma. Ancak ağırbaşlı bir şekilde yürü. Hoppa ve kaypak olma. İnsanların sırlarını açığa vurma. İlim meclislerinde kızma. Kendini bilgisizlerle ölçme. Hiç kimseyi küçük görme. Kendi vakarını tanıdığın gibi başkalarının vakar ve haysiyetini de tanı. İşlerinde aceleci olma. Seninle istişare edenle sen de istişare et. Ancak rastgele insanlarla değil, seni Allah'a yaklaştıracağını bildiğin kişilerle. Avamın ve tacirlerin yanında ilme ve dine ait olmayan sözlerden kaçın ki mala rağbet ve sevgin üzerinde durulmasın. Allah için hep göründüğün gibi ol. Nasılsan öyle görün. İnsanların hatalarının ardına düşme. Aksine onların güzelliklerini gör. Ancak dini konularda hatalarını gördüklerini diğer insanlara bildir ki ondan sakınsınlar ve ona uymasınlar. Bu konuda hiç kimsenin makam ve mevkisinden çekinme ki hiç kimse dini bozmaya, bidatleri hortlatmaya cesaret edemesin. Çünkü Allah bu konuda senin ve dinin yardımcısıdır. Konuşurken bağırıp çağırma, lüzumsuz yere sesini yükseltme, sakin ve ağırbaşlı ol. Yalnız kaldığında olduğu gibi insanların yanında da Allah'ı zikret. Evlilik hayatının tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek duruma gelmedikçe evlenme. Önce ilim talep et, sonra helal mal kazan, sonra da evlen. Tartışma kurallarına uymayanlar ve çıkar elde etmek için tartışanlarla tartışma. Bu öğütlerime sarıl ki Allah'ın izniyle önünde sonunda ondan faydalanasın. Beni de duandan unutma. Ben ancak senin ve Müslümanların maslahatları, yararlanmaları için bu tavsiyeleri yaptım. Bugün İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hikmet dolu sözleriyle dolu bir yolculuğa çıktık. Onun derin anlayışları ve adalet anlayışı zamanla yarışan bir bilgi kaynağı olarak kalmaya devam ediyor. Her bir sözü yaşamımıza ışık tutarak bize doğruyu bulmamızda rehberlik ediyor. Unutmayın, bilgelik yalnızca bilgi sahibi olmakla değil, o bilgiyi yaşamımıza entegre etmekle gelir. Ebu Hanife'nin örnek aldığı değerler ve felsefesi bizlere insanlık onurunu ve ahlakı hatırlatıyor.
Bu yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bilgelik dolu yeni içeriklerde görüşmek üzere.